Hani bazen göğsünüzün tam ortasına bir taş oturur ya, dünya geniş olduğu halde size dar gelir. Kimseye anlatamadığınız, anlatsanız da yükünüzün hafiflemediği anlar. İşte o anlarda bir ses duyulur derinlerden. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Bu bir soru değil, hatırlatmadır. Bir sevgi ilanıdır. Bugün zorluk denilen misafirin heybesindeki iki yüzlü hediyeyi akılla değil, kalbimizle hissetmeye geldik. Yalnız olmadığının müjdesi İnşirah suresinin ferahlığıyla. Rabbimiz bize der ki, zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Zorluktan sonra değil, bu ne büyük bir inceliktir. Sen acı çekerken çaren de aynı saniyede seninle beraber yola çıkmıştır. Sen gözyaşı dökerken seni güldürecek olan o kolaylık yan odada seni beklemektedir. Bizler zorluğu dev bir dalga gibi görüp korkarken aslında o dağın arkasındaki değil, tam kalbindeki kolaylığı ıskalıyoruz. Rabbimiz seni bu zorlukla baş başa bırakmadım. Yanına iki tane kolaylık kattım diyor. Fe inne meal üsrü yusra, inne meal üsrü yusran. İnşirah suresinde her zorlukla beraber bir kolaylık vardır cümlesi iki defa geçmektedir. Bu da bizlere başımıza gelen sıkıntının iki kolaylıkla birlikte geldiğini müjdeler. Zira bir zorluk iki kolaylığı asla yenemez. Zorluk tektir, sınırlıdır ama kolaylık belirsizdir, sonsuzdur ve her yerdedir. Bir zorluk seni yorar ama iki kolaylık seni ayağa kaldırır. Peki neden daralıyoruz? Çünkü her şeyi kendi omuzlarımızla taşımaya çalışıyoruz. Geleceği kontrol etmeye, geçmişi düzeltmeye, her şeyi çözmeye çabalıyoruz. Oysa teslimiyet yükü sahibine bırakmaktır. Şu an kalbinizi sıkan her ne varsa bir borç, bir hastalık, bir kırgınlık. Onu şu anda serbest bırakın. Siz o yükü bırakmadıkça göğsünüz genişleyemez. Zorluk geldi, hoş geldi. Çünkü müjdesiyle geldi diyebildiğimiz an o iki kolaylık kapısı gıcırdayarak açılmaya başlar. Sıkıntı seni hapsetmek için değil, senin içindeki o derin deryayı keşfedebilmen için gönderildi. Sabır.
dişini sıkıp katlanmak değildir. Sadece gerçek sabır, zorluğun içindeki o iki kolaylığı beklerken yüzündeki tebessümü kaybetmemektir. Tefekkür buradadır. Madem bu zorluk bana gönderildi, demek ki beni bir yere götürmek istiyor. Hangi dert sizi Allah'a yaklaştırırsa o aslında en büyük kolaylıktır. Hangi gözyaşı kalbinizi yumuşatmışsa o aslında bir rahmettir. Hayatın sert rüzgarları sizi savurmak için değil, üzerinizdeki tozları silkelemek için eser. Siz sadece rüzgara karşı direnmeyi bırakın ve onu sizi ulaştırmak istediği o dingin limana güvenin. Kainatta hiçbir şeyde tesadüf yoktur. Sizin şu an bu sözleri duymanız da bir tesadüf değildir. İçinizdeki o sızıya bir merhem, o karanlığa bir mum yakmak için buradayız. Şunu bilin ki kalbinizden geçen her ah feryadı ilahi bir lebbeyk, buyur kulum ile karşılanıyor. O bir zorluk sizin tekamülünüz için bir imtihandı. Ama o iki kolaylık ebedi hayatınızın ve ruhsal huzurunuzun teminatıdır. Yüzünüzü dünyaya değil, o vaadi verene dönün. Göreceksiniz ki dünya küçüldükçe ruhunuz büyüyecektir. Bugün buradan ayrılırken derin bir nefes alın ve göğsünüzdeki o genişliği hissedin. Sizi sizden daha iyi bilen biri var ve o asla sözünden dönmez. Her zorluğun koynunda iki bayram saklıdır. Kıymetli müjdeli damlalar ailemiz, gönlünüzdeki darlıkları genişliğe, hüzünlerinizin sevinçlere dönüştüğü o anları hep birlikte bekleyelim. Kanalımıza abone olup bu hayırlı hatırayı sevdiklerinize ulaştırın ki bir mahzun kalbe de siz dokunmuş olun. Rabbimiz bizi nefsimizin eline bırakma. Zorluklar karşısında kalbimizi karartma. Bize inşirahın serinliğini, teslimiyetini, huzurunu ver. Amin.